Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir rulet oyunu oynuyoruz. Oyun bir gerilim oyunuymuş. Ee, oyunun adıysa Buckshot Roulette. Şimdi buradan başla diyoruz. Bir yaratıkla rulet oynayacağız. Oyun gerilim oyunu, korku oyunuymuş. Bakalım ne kadar korkusu var. Evet, bir tuvalette başladık. Afraid yazıyor aynada. Şu an bayılmışız galiba. Baygın bir şekilde uyandık. He, yürüme yok. Tuşa basıyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Bu kim lan? Bu yürümüyor. He, şuradan tıklayarak yürütüyoruz fareyle. Evet, bu şekilde bir sözleşme var. Bu sözleşmeyi imzalatacağız. Ne olduğunu bilmiyoruz ama bizden isim istiyor. Buraya bu sözleşmenin altına ismimizi yazacağız, imzalayacağız. İsmimiz ne olsun? Şimdi karşıdakine korku veren bir isim olması lazım. Çünkü rulet yapacağız. İsmimizi görünce desin ki wow, çok güçlü bir rakip desin böyle, anladın mı? Karşıdakini ürpertici bir isim. Ne olabilir? Ha, altı harfli yapabiliyoruz. Tamam, o zaman pıttık mı yapalım? Pıttık çok şey oldu ya. Sil abi. Daha daha korkunç bir şey lazım bize. Pıttık olmaz. Daha ürpertici, korku dolu bir şey lazım. Ne olabilir? Buldum. Çavuş. Vallahi güzel bir isim koyduk. Şimdi bu birinci round mu demek? Krupiye ve çavuş mücadelesi. Bir gerçek fişek, fişek, iki kuru sıkı varmış. Ondan başlıyor. Tamam, bu mu yapıyor bunu? Yerleştirdi. Fişekleri bilinmeyen bir sırayla yerleştirdi. Tüfeği bana verdi. Kendini kuru sıkı fişekle vurursan kurpiyenin sırası atlanır diyor. Şimdi kendime mi sıkayım, ona mı sıkayım? Bir dolu iki kuru sıkı mı vardı lan? Yoksa iki dolu bir kuru sıkı mı vardı? Bence bir dolu iki kuru sıkı vardı. O yüzden önce kendime sıkıyorum. Hadi bakalım. Oh. Boş çıktı arkadaşlar. Şimdi yine mi bende? Evet. Bu sefer sana sıkacağım. Krupiye. Öl lan. <laughs> Öldü. Krupiyenin bir canı gitti. Ne oldu lan? Tipe bak ya. Kendine sıktı. Aha, kuru sıkı. Ha, sonuncu zaten kuru sıkıydı, doğru. Üç gerçek, iki kuru sıkı var bak bu sefer.
Doldurdu. üç gerçek, iki kuru sıkı var. Bu sefer kimde? üç gerçek, iki kuru sıkı. Bence üç tane gerçek var onda ya. Öl lan. <laughs> Yine vurdum onu. Ne oldu lan? Abi ikinci canı da gitti. Aa gitti. Çavuş kazandı. Ya abi. Çavuş hiçbir zaman kaybetmez ya. İkinci seviyeye geçtik arkadaşlar. Hadi bunu biraz daha ilginç hale getirelim. Nasıl o? Kişi başı iki eşya. Tamam neymiş? Her dolum öncesinde daha fazla eşya diyor. Bir kola gibi bir şey çıktı. Bir de sigara çıktı. Sigara mı lan bu, ne bu? Oo, bu sefer dört canımız var. Bir dolu bir boş. Vay. İki mermi var. Sigara paketi gerginliğini alır ve bir hakkını geri verir diyor. Nasıl yani? Bir hakkını geri verir. Bunu içip yanlış bile yapsam yine sıra bende mi oluyor? Çifteyi çeker, mevcut fişeği çıkarır. Ha, bira içersen içindeki fişek çıkıyor. Sigarayı kullanalım abi. Bir sigara yakalım hemen. Ne oldu şimdi sigara içtikten sonra? Ona sıkıyorum mesela. Boşsa yine mi sıra bende? Boş. Şimdi içindeki dolu biliyoruz. Sıra bende mi? E ona geçti. Ne yaptı lan o? Silahın ucunu kesti. Bana tuttu. E oha, iki canım gitti. E ben niye sigara içtim? Ne sike yaradı oğlum? Hay amına koyayım ya. Bu ne? O kağıt neydi? Geldi gitti. İki dolu iki boş var şu an. Çifte çıkar mevcut bir şey çıkarır. Bunu kullanayım abi ben. İki dolu iki boş var ya. İnşallah boş atar. At şu boşu. Aha boş attı. Vallahi boş attı. Çifte iki hasar verir. Oo, bunu da kullan abi. Biz de keselim ucunu. Bence içindeki dolu şimdi. Kurupiye. Öl lan. Vur lan. Ananı satayım, boş çıktı. İkisi de dolu şimdi. Ellerimi kelepçeliyor. Bu ne? Çok ilginç. Merceği kırdı, silaha baktı. Oğlum hepsini kullandı lan. Yine iki hasar vuracak. E ben öldüm.
Öldüm ben. Sana yaşama fırsatı verdiği için şanslısın diyor. Ayağa kalk çavuş. Gece daha yeni başlıyor. Gel lan bu sefer seni siktim gel. Bir daha mı yarışacağız? Yine tuvaletteyiz. Oğlum seni yeneceğim lan. Bu deminki lavuktu beni şey yapan herhalde. Gel buraya gel gel. Tipini siktiğim. Tekrar hoş geldin. Baştan mı? Ha, ikiden başlıyoruz. Tamam. Gel. Gel bu sefer seni ağlattım. Aha mercek çıktı. Oh. Bu mercek ne işe yarıyormuş? Dört can değil mi? Tamam. Bunu var ya bak bu sefer mahvedeceğim. Bir gerçek bir kuru sıkı. Ver abi. Fişek yatağındaki mevcut mermiyi kontrol eder diyor. Hmm. Hasar verir. Tamam abi mev- mevcut merceğe bakalım. Dolu mu var boş mu var? Boş var. Bunu ona sıkacağım. Ay kendime sıkacağım pardon. Boş zaten. Evet. Şimdi içindeki dolu. İçindeki dolu olduğu için şunda da iki hasar atacağım şimdi sana. Ne oldu götüm? Gel buraya. Vuruldun. <laughs> Pezevenk. İki canın gitti. Heh. Şimdi sıra sende. Ne yapacaksın? En fazla elimi kelepçelersin, bana sıkarsın. Aha yeni eşya geldi. Oo bana da kelepçe geldi. Oo iki tane. Bu kelepçe ne yapıyor? Sıra şansını mı kilitliyor bunun? İki dolu iki boş. Tamam yine mi ben başlıyorum? Evet yine ben başladım. Kurpiyenin sırasını pas geçecek diyor. Tamam atalım o zaman bir tane kelepçe. Ellerini bağladık. Şimdi eğer boşsa ona sıkıyorum. Sıra yine bende olacak. Boşmuş. Tamam abi sıra yine bende. Yine kullan Aa, kullanamıyorum. Tamam yine ona sıkacağım şimdi. Artık dolu olsun bu. <laughs> Bir kere daha vurdum. Üç canı gitti, tek canı kaldı. Oğlum sen kimle rulet oynadığının farkında değilsin ha. Dolu mu boş mu diye bakıyor içine. Hmm, çok ilginç ha. Ha, elimi de bağladı. Demek ki dolu var içinde. Sigara yaktı lan. Ha sigara can veriyormuş. Bir can geldi. Ben boşuna içtim lan demin. Şimdi sıra bana geçmesin diye kelepçe atmıştı ya bir daha kullanacak. Kullan lan. Tamam yine sende. Ama içindekini bilmiyorsun. Kendine sıktı. İnşallah ölürsün. Ah siktir be. Boş çıktı lan. Eşya geldi. Bira geldi. Aha büyüteç geldi. Çok güzel.
üç gerçek, iki kuru sıkı. Şimdi yeni el başladı, bende mi? Yok onda. He, doldurdu. Bende. üç gerçek, iki kuru sıkı var arkadaşlar şimdi. Şimdi şöyle yapalım. Dur. Çok güzel bir özel şeyler verdi bana. üç gerçek var, iki boş var. İçerideki doluysa elini kelepçeleyeceğim. İçerideki boşsa ne yapacağım? Kendime sıkacağım. Evet. Önce o yüzden içine bakmam lazım. Ama ondan sonrakini göremeyeceğim. Şunu bir kullanayım ben. Bir kere attırayım. Attım. İnşallah dolu çıkmaz. üç, üç dolu, iki boş var. Hadi boş at. Dolu attı ya. İçine bakalım. Yine dolu var. Tamam. Yine dolu varsa kelepçeyi kullanayım. Kelepçeyi kullandım. Sana sıktım. Sıra yine bende olacak. Hadi güle güle. Şimdi bu eli kelepçeli olduğu için sıra yine bende. Değil mi? Evet, sıra yine bende. Özel yeteneğimiz kalmadı. Şimdi iki dolu gitti. İki boş, bir dolu kaldı. Evet. Kendime sıkacağım. Boş çık. Güzel. Bir boş bir dolu kaldı içinde. Bunu da ona sıkacağım. Eğer vurursam bitti. Öl lan. Az siktir ya. Şimdi dolu kaldı. O da bana sıkacak onu. Keşke kendime sıksaydım. Can doldurdu pezevenk. Aa, elimi kelepçelemedi. Elimi kelepçelemedi lan. Sıra onda kalabilirdi. Bana geçti şimdi. iki iki oldu. Bana bir sigara ver de bir canımı doldurayım ya. Hep bira veriyorsun. Aha, iki can götüren. Of, kaç mermi var? üç dolu üç boş. üç dolu üç boş. At lan, boş at. Bira içtik. Boş at lütfen. Evet, boş attı. üç dolu iki boş vardı değil mi şimdi? Kes abi. Ya herro ya merro. Eğer doluysa doluysa kurpiyenin işi bitti. Dolu ol. Boş çıktı. Ben boku yedim, ben öldüm gene. Bir de elimi de kelepçeledi. Boşu attı. üç boş arka arkaya geldi. Şimdi hepsi dolu. Öldüm. Yine yaşama şansı verdiği için şanslısın diyor. Yine olmadı. Ayağa kalk çavuş. Gece daha yeni başlıyor. Lanet olsun ya.
Herifi bir indiremedik lan. Bekle geliyorum pezevenk bekle. Sinir oldum sana. Lan tekmeyle açıyor kapıyı. Tekrar hoş geldin. Gel hoş bulduk gel. Bu sefer üçüncü kademeye geçiyorum. O mermi dolu çıksaydı ben seni görürdüm. Bir dolu bir boş mu var şimdi içeride? Evet bir dolu bir boş var. Tamam bir dolu bir boş var. Ver direkt sana sıkacağım. Ya da bunu içeyim. Garanti olsun. Boşu at. Boştur kesin. Bak boşmuş abi. Al. Öl. Doluyla vurduk onu şimdi. Bir canı gitti. Onda bıçak var. Çok sıkıntı ya. Ya bana da hep bira veriyorsun be kardeşim. İki gerçek iki kuru sıkı var. Yine biraları kullanacağım. İki gerçek iki kuru sıkı. Bakalım. Doluymuş. Boşmuş. Bence bu yine boş. Kendime sıkıyorum. Bu boş. Doluymuş. Kendime sıktım. Kendi kafama sıktım ya. Bir de sıra da ona geçti. Aha büyüteç. Sigara değil ya. Şu ucu kesilenden versene. Üç dolu iki boş var. Bak hep burada kalıyoruz biz. Üç dolu iki boş var. Şu canımı ben bir fullleyeyim. Tamam mı? Üç dolu iki boş var. Şimdi buna bir sıkayım ben. Üç dolu herhalde dolu gelmiştir ya. Vurul lan. Oh. İki dolu iki boş kaldı şimdi. Merceği kullanmadım bak. Heh, kelepçeledi beni. İki dolu iki boş. Aha dolu gitti. Bir daha içiyor. Bir dolu bir boş kaldı. Bir daha içti. Aha dolu da gitti. <laughs> İçindeki boş. Kendine sıkacak. Salak sırayı bana verdi. Hiç vuramadan sırayı bana vermiş oldu. Ama kelepçe kullandı. Galiba sıra onda. Aha yine sigara. Oh yine büyüteç. Güzel. üç dolu üç boş var. üç dolu üç boş var. Şimdi bir bakalım, iki tane merceğimiz var. Boşmuş. Bunu kendime sıkayım.
Tamam. üç dolu iki boş kaldı. üç dolu iki boş kaldı. Abi garantiye alacağım bu sefer. Heh, dolu. üç dolu iki boş. iki dolu iki boş kaldı. Bunları saymamız lazım yoksa sıkıntı. Hep de kelepçeliyor bu beni zaten. İçine bakıyor. Doluysa ucunu kesecek. Demek ki boşmuş. Kesmedi. İki dolu bir boş kaldı şimdi. Yine içine bakacak. O iki canımız kesin gitti bizim. İki dolu bir boş. Evet, doluymuş. Bir dolu bir boş var şimdi içinde. Dolu geldi. İçinde bir dolu bir boş kaldı. Hadi bir mercek ver de bitireyim şunun işini. Aa, benim elim kelepçeliydi değil mi? Yine mi onda? Yine onda. Bir dolu bir boş var. Bana sıktı. Aha boş. Heh. Öldün lan. Ama içindeki dolu kaldı. Sigaramızı içelim. İçindeki dolu lan. Bana sıkmayı seçtin. Öl amına kodumun yaratığı. Ee, çavuş sana bir şans verdiği için şanslısın. Çavuş kazandı. Tabii ne olacaktı başka? Şimdi ona diyor mu? Çavuş kazandığı için şanslısın dedi mi ona? Nihayet mücadelenin son aşamasına geldik. Evet. Artık defil ne? Defil kan nakilleri yok. Yaşamın ve ölümün kıyısında dansa başladık artık. Bu ne lan? Bunlar ne? Ne yaptı lan o? Kişi başı dört eşya. Kelepçe, sigara, bira. Oo, bundan geldi güzel. O ne lan? O son iki şey ne, ne yapacağını biliyorsun. Bir dolu iki boş. Hmm. Bir dolu iki boş var. Şunu bir atalım. Evet. Bir dolu iki boştu. Şimdi bir boş bir dolu kaldı. Doğru mu? Şunun elini kelepçeleyeyim. Bir dolu bir boş kaldı. Elini kelepçeledim. Dolu olduğunu düşünüyorum. Ya da eli kelepçeli lan. Boşsa da sıkıntı yok. Normal sıkayım.
Tamam, boşmuş. Güzel. Şimdi onun eli kelepçeli, sıra yine bende. İçindeki mermi dolu, onu biliyoruz. Bak çok akıllıca oynadım ya. Şimdi iki canı birden gidecek. Son mermi kaldı ve içindeki dolu. İki canın gitti kardeş. Güle güle. Çat. Ah. Böyle iki canını alırlar Mike. Ne oldu, bir sinirlenmişe benziyorsun sen. Şimdi bana eşya verecek mi bu? Veriyor. Silah patladığında eşya veriyor. Yine kelepçe, yine bira. Heh, büyüteç abi, bana bunu ver ya. Bayağı eşyam oldu. Onda da iki tane büyüteç var. iki, üç, dört. dörde dört değil mi? Evet. dört dolu dört boş var. dört dolu dört boş. Hmm. Şunu bir kelepçeleyelim. Oynatmayacağım seni lan. Sana sıkacağım. Patla lan. Oh. Güzel, bir canı daha gitti. üç dolu dört boş kaldı. üç dolu dört boş. Bir tane boş atalım. Bak üç dolu dört boş var. Evet. üç dolu üç boş. Ha, kelepçe kullanamıyorum. üç dolu üç boş. Hmm, büyüteç kullanalım. Boşmuş. üç dolu iki boş kaldı. üç dolu iki boş. Bunu ona sıkacağım. Lütfen patla. Oh. iki dolu iki boş kaldı. Adamın dört canını yedim, daha sıra ona gelmedi. Hazır mısın? Ne yapacaksın lan? Hazırım. E, canları gitti. Ne yaptı lan o? Canını gizledi. E, canını göremiyorum. Oğlum sayamadım mermiyi lan. İki boş attı. Elimi kelepçeledi. Ne yapıyor oğlum bu? İşin içine hile karıştırdı ha. Dolu mu var, boş mu var? Şu an kafam karıştı. İçinden ne kaldı şu an? Tamam, bir canım gitti. Bunun üç canı var, onu biliyorum. Yine vurdu beni. Bunun üç canı var, benim dört canım var. Bitmedi mi mermi? Bitti. Heh. Hop. Büyüteç çok iyi. Çok iyi. bir, iki, üç. üç dolu iki boş. Güzel. üç dolu iki boş. Şunu bir alayım.
Şunu kullanalım. Dolu. Güzel. üç dolu iki boş vardı. Şimdi bunun iki canı gidecek. Elinde bir kelepçeleyelim. Hadi bakalım. Sıra sana geçmesin. Al bakayım şunu. Hop. iki dolu iki boş. Ö, bitti mi lan? Yok, bir canı kaldı. Ne oldu lan? Bu ne? Bitti mi? Öldü mü? Aa, öldü galiba. Dolarlar var, para var. Ne bu oğlum? Bana para mı teklif ediyor beni öldürme diye? Hah, bitirmişim. Hah. <laughs> Ya ulan ya. Tebrikler çavuş. Yapılan atış yirmi iki. Çıkarılan fişek elli. Tekmelenen kapı altı. İçilen sigara dört. İçilen bira mililitre olarak iki bin altı yüz kırk. Toplam nakit elli dokuz bin yüz altmış. Ya geçmiş olsun ya. Herifi bitirdik. Ya hep ya hiç açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaratığı mahvettik. Bu gibi serilerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.